Merhabalar guncuklarım, Galaksinin, dünyanın ve uzayın en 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 yavaş büyüyen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Daisy'nin, benim küçük aşkımın doğumu için beraberiz. Bu seferki serüveni sizinle de paylaşmak istedim. Bu kanal benim hikayelerimi, anılarımı, her şeyimi koyduğum bir kanal. Onun için bu anıya da bu sayfada yer vermek istedim. Sizlerle canlı canlı bir Scottish Fold annemizin 1,5 yaşında, hatta Nisan'da 2 yaşında olacak Scottish Fold annemizin doğumu için beraberiz. Ben çok heyecanlıyım. Sizinle her anı paylaşmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü kedi tuvalet eğitimi videomu attıktan sonra kedici takipçilerim çok fazla oldu. Onlar için hem Scottish Fold doğumu, British Shorthair doğumu nasıl oluyor, nasıl bir süreç, nasıl bir serüven, onları da canlı canlı görmüş olun istedim. YouTube'da çok açıklayıcı bu şekilde videolar göremedim. Umarım videom sizin için faydalı olur. Şu an arkada geziniyor. Şu an sancılarımız başladı. Annem işteydi. Annemi aradım. Acil bir şekilde şu anda buraya geliyor. Hemen size hazırladığım ekipmanları gösteriyorum bu süreçte. Şöyle steril olması açısından paketli peçeteler tercih ediyoruz. Bolca bu şekilde bir sürü paketli peçete ve kolonya. Ellerimizi dezenfekte etmek için ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Sonrasında üstüne bir de eldiven giyiyoruz. Bizim müdahale etmemiz gerekirse diye. Zaten doğum sürecinde de size bunları anlatacağım. Arkada da o da sancılarımız başladı. Bakalım, umarım çok hayırlı bir doğum olur. Kolay bir doğum olur. Her açıyı sizinle paylaşacağım. Şimdi doğumun geldiğinde şuradan anladık. Şöyle göstersem. Parkeye, yere şöyle bir akıntı bırakıyor. Bu demek oluyor ki yol açıldı. Bebekler yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Sonrasında böyle bir akıntıdan sonra ben direkt onu yani kendi odasına aldım. Bu şekilde onu güvenli bir ortam oluşturdum. Zaten doğum başladığında da oluşturduğum ortamı da görmüş olacaksınız. O zaman şimdi sizi doğuma bırakıyorum. Ve dostlarım, şu inanılmaz faydalı videoya geçmeden önce şunu belirtmek isterim ki hızlandırmadan izleyin. Ben zaten gerekli sahneleri hızlandıracağım ve atlamadan izleyin. Özellikle kedisi doğum yapacak olan kişiler varsa ya da çok bu faydalı bilgilere ihtiyacı olan kişiler varsa. Her dakikada önemli bir şeyden bahsedeceğim. Boş saniyeleri sizlerle paylaşmayacağım zaten. Merak etmeyin. O zaman sizi videoya aktarıyorum. Bana destek olmak için ve bebişlerime destek olmak için kanalıma abone olup aşağıya yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenirseniz ve aynı zamanda bu videoyu herkeslerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinizi, hepinizi, hepinizi çok seviyorum ve sizi videoya bırakıyorum. Annem şu anda severek sakinleştirmeye çalışıyor. Bu şekilde sakinleştiriyoruz. Akıntı geldikten sonra hazırladığınız ortama bu şekilde alabilirsiniz siz de. Bebeklerin sağlıklı olması için elimizden gelen tüm destekleri yapıyoruz. Suyu geldikten sonra bir saatlik bir süreç geçti. Hala bekliyoruz. Kedisi hamile olan, doğum yapacak olan izleyenler varsa onlar için yardımcı olmak için de saat belirtiyorum. Tabii ki de her kedide değişir ama ortalama saatler bu şekilde oluyor. Bekliyoruz.
Dostlarım şu anda şöyle şuradan size göstersem görür müsünüz bilmem. Çok büyük sıkıntı yaşadık. Dördüncü bebekte etene de deniyor. Plasenta dediğimiz kısım çıkmıyor. Bebeğe bağlı kaldı ve Daisy kesinlikle oraya koparmıyor. Şu anda bayağı uğraşıyoruz. Bunları size anlatıyorum ki hani kediniz hamiledir ve bu videoya denk gelmişsiniz. Belki bir faydası dokunur size bir taraftan. Annem de orada kıyamam uğraşıyor. Ben de şimdi onun yanına gideceğim. Eğer bu konuya bir çözüm bulursak gelip burada tekrardan bir durum güncellemesi yapacağım bu konu hakkında. Arkadaşlar gerçekten size sadece şunu söyleyebilirim. Artık 30 yaşındayım, yaşlandım ve tam anlamıyla dünyanın en zor doğumu diyebilir miyiz anne?
Diyebiliriz.
Gerçekten iki bebeğimiz de o kadar sorunlu doğdular ki bir tanesinin plasentası çıkmadı, bir tanesinin plasentası çok geç çıktı. Bebekleri yalamıyor artık, çok yoruldu. Elimizden gelen tüm desteği de vermeye çalışıyoruz ve ben bu duruma geldiğimiz için araştırdım. İnternette buna dair hiçbir şey yok. Umarım benim duruma düşmezsiniz ama düşerseniz bu video işinize çok yarayacak, bundan eminim. Eğer 24 saat içerisinde plasenta vücuttan çıkmazsa bu artık zehirleyen bir maddeye dönüşür ve böyle bir durumda veterinere başvurmanız gerekir. Çünkü annenin sağlığını tehdit etmeye başlar bu durum. Arkadaşlar dördüncü bebeğimizden gelmeyen etene, plasenta ucu zaten çıkmış oluyor. Hafif hafif çeke çeke siz kendiniz müdahaleyle getiriyorsunuz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu kediler ev kedisi oldukları için sizin hafif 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 müdahaleleriniz gerekiyor. Ama altını çiziyorum, hafif müdahale. Anneye çok fazla müdahale etmeyin. Guncuklarım, görüyor musunuz? Elimizden geldiği kadar bebekleri memeyi şimdiden tutuşturmaya başladık. Doğan bebeklerinizin gücüne kuvvetine bağlı. Bazıları çok iyi tutuyor, bazıları hiç tutmuyor. Mesela şu afacan. Şu afacan asla tuttu ve imkan yok, bırakmıyor. Elimizden geldiği kadar anneye su, mama takviyesi yapıyoruz. Siz de yapmayı unutmayın. Annenin yükünü hafifletmek burada amacımız. Bizim görevimiz tamamıyla bu. Şurada gördüğünüz beyaz çelimsiz bebeğimiz en son doğan sıçan. Görüyorsunuz, kulaklara bakın ya. Çok güzel bir duygu gerçekten. Artık acısını, stresini yaşadık. Şimdi mutluluğunu yaşamaya çalışıyoruz. Bu anları da sizinle paylaşıyorum.
Dostlarım bakın sonunda çelimsizimiz de artık emiyor. Çok mutluyuz. Aşırı büyük çabalar sayesinde artık o da emiyor. Çok mutluyuz. Mutlu son. Ve mutlu son diyebiliriz artık. Benim hiç takatim kalmadı. Toplam 7 saat sürdü doğum. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Altına hasta bezi koymuştuk ki tüm kanı, suyu çeksin diye içerisine. Guncuklarım, size son kez kendimle veda etmek istedim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Çok yorgunum. Göz altlarım, her yerim çok yorgun. Baştan rahme doğru şu hareketleri yaptık ki bebeklerin tamamen bittiğini anlamak için. Umarım faydalı olmuştur size de. Sizin doğacak bebeklerinize bol bol şans diliyorum ve size şans diliyorum her şeyden önce. Bizi önümüzde 2 aylık bir süreç bekliyor. O zaman bir Sudesi Çetin klasiği ile size veda ediyorum. Çok yorgunum, kelimeleri bir araya getiremiyorum. Hepinize, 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 hepinize çok seviyorum. Kedili günler diliyorum. Kokulu öpücükler yolluyorum. İyi geceler.